Bizim bir tıp çizgimiz vardır. O tıp çizgisi hastalığın aslında başladığı çizgi gibi görülmektedir. Yani laboratuvarda bir kısım şeyler tespit ettiğimizde, röntgende, MR'da, tomografide bir şeyler gördüğümüzde hastalığımız başladı veya tespit ettik diye kendi kendimize bir milat sayarız oraya. Oysa ki henüz tıp çizgisinin altında kaldığımız o günlerde vücudumuz bize bir hikaye anlatmaktadır. O hikaye aslında müphem, üstü kapalıymış gibi veyahut da belki de okuyamadığımız bir kısım tuhaf bir davranış veya belirtilerle karşımıza çıkmaktadır. İşte bazen vücut kokusundaki değişiklik, bazen saçımızdaki kırılmalar, tırnaktaki incelmeler veyahut da gözyaşlarımızın sokağa çıkınca az bir soğuğa maruz kalınca gözyaşının hemen akması, dilimizdeki kuruluk veyahut da sarılık veya esmerleşme, bunlar bize aslında tuhaf geliyor ama hepsi de bize hastalığın bize doğru ilerlediğinin göstergesidir. Misal örnek vereyim. Dilinizdeki sarılığın veyahut da kahverengi hale gelmesi neyi ifade eder hiç düşündünüz mü? Aslında vücudunuzda kronik bir kuruluğun ve yavaş yavaş hücrelerde displazinin başladığının bir işaretidir. Veyahut da diyelim ki tabiri yerindeyse vücudunuzda kötü koku başlamıştır. Saçınızda kırılma veyahut da dökülme, tırnağınızda incelme, kırılma başlamıştır. Sizce nedir bu? Yani bir saç problemi midir, tırnak problemi midir? Maalesef öyle değil. Karaciğerinizin yorulmaya başladığınızın önemli bir işaretidir. Ağzınızda bir yapışıklık başlamış, ağzınızda tatlı isteği var veyahut da tatlı isteğine doğru bir düşkünlüğünüz vardır sizin. Bu nedir sizce? Gerçekten damak tadınız mı değişmiş? Hayır. Bu dalak sisteminizin değişmeye başladığınızın ve romatizmal bir altyapıya doğru gittiğinizin önemli bir işaretidir. İşte bu hikayeleri mutlaka izleyin. Kişilerin anlattığı hikayeleri dinleyin. Bunlardan ders çıkarıp henüz tıp çizgisine ulaşmadan, kana yansıyan bir boyuta varmadan hastalığınızı önlemeyi ihmal etmeyin.